Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Eymir'e doğru aşağı doğru iniyoruz.
Hello. Buralar da ne kadar şeyli ya. Taşlı topraklı.
Aynen. Belediyenin Mansur Yavaş'a buradan sesleniyoruz. Şu Mansur abicim, amcacım şuraya bir el at ya. Başkanımızı seviyoruz.
İnelim de bayağı <laughs> hiç sakin olmayacak ama.
Şimdi e, Eymir'de bir günümüzü çekeceğiz. Artık biraz videoların vlog tarzına, e, yok bir günümüzü işte geçireceğiz.
Kalacağız mı?
Vlog tarzı çekmeyi planlıyorum. E, gittiğimiz yerlerden e, size böyle ufak ufak birleştirmeler yapacağım.
Okey. O zaman bisiklet sürerken
Devam ki. <laughs>
devam ki.
Bakalım bisiklet fiyatları ne kadar olmuş.
Ne yapıyorsun? Bak, geliyor mu?
Eymir Gölü'nün şimdi bir kafenin yanına geldik. Burada çok güzel kafeler var bu arada. Normalde de hani Ankaralıların ya da Ankara'yı ziyaret edeceklerin gelebileceği bir mekan bence. Bayağı deniz havası gibi bir şey ama dalgası yok diyelim. <laughs>
Kesinlikle.
Ee, bu arada bisiklet fiyatları uçmuş. En son biz on lirayken mi on beş lirayken mi gelmiştik? O zaman bile pahalı diyorduk. Şimdi saatte kırk lira olmuş. Pazarlık yapınca hani iniyorlar ama bence pazarlığa bile gerek yok. Yani bu fiyatın bu kadar çok olması. Bir de bisikletler baya baya eski. Ya şu dağların manzarası ama çok güzel. Bence ya bisiklet için değil, hani böyle yürüyüş için gelebilecek yer. Bak karşıya bak. Kürek çekiyorlar.
Değil mi? Aynen.
Görüyor musunuz? Çok iyi. Yoruldun mu?
Biraz yoruldum. Devam ki.
Şurada da ördekler var. O zaman biz bisiklete doğru.
Devam ki.
Biz bisikletlerle ufak bir mola. Şu rüzgarın sesini duyabiliyor musunuz? Ağaçların yeşilliğini, suyun güzelliğini. Bazen çok yokuş çıkıyorsunuz, bazen çok yokuş iniyorsunuz. Yokuş inerken çok iyi.
Şu an mesela bayağı bayır bak.
Bakın.
Tutmak için babası yardım ediyor.
Biz devam ki.
Devam edelim o zaman.
Ufak bir su molası.
Yorulduk, pertimiz çıktı. Buraya gelenin <laughs> bir tane.
Şöyle puflara oturduk. Rahat.
Nerede? Şeylerimiz, Ferrari'lerimiz.
Şurada, arkanda. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Totomu hissetmiyorum.
<laughs> Hüsnü Tepan telefonuyla oynuyor. Doğa yürüyüşlerin bir de arka planı var değil mi?
Ne yapayım? Beni mi riske alıyorsun sen?
Yeni asfalt atmışlar buraya.
Arkadaşlar şimdi yürümemizi bitirdik. Harcadığımız kaloriyi tekrar aldık.
Aynen. O kadar yorulduk ki. Yani bisikletten sonra biz bir de yürüdük. Yürüdüğümüzde çok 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 yorulduk.
Vallahi bir otostop falan çektik yani. Yolun yarısını öyle geldik.
Yoksa gelemezdik gerçekten.
Hı.
Yani hem bisiklet sürüp hem yürünecek bir şey değil. Bunu bir not düşelim.
Hı. Ama bizim için şey oldu. Kaç adım? on iki on üç bin oldu mu?
<laughs> on, evet on iki bin falan adım attık.
Rekor diyebilir miyiz bu senenin?
Rekor yirmi bir bin adım.
Bu senenin.
Şanlıurfa, Şanlıurfa videomuz.
Ha, doğru. O zaman ikinci.
O zaman
Başlığa da şey yaz. Yürümekten ayaklarımız patladı.
tamam. <laughs> O zaman kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, evet yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı. Onu söyledim mi?
Kendinize iyi bakın.
Takipte kalın. Görüşürüz arkadaşlar.